Uydurukçalı şiir. Sallar icat oldu, seller köpürdü. Türkçemden ahengi sildi, süpürdü. Sözcük kelimeymiş, hafifliğe bak. Kudretli imkanım olmuş olanak. Delil durur iken fırladı kanıt, cevabın ırzına kastetti yanıt. Koşulu şartıma tercih ettiler, hayat yaşam oldu bilmem ne ettiler. Neden sebep ile gerdeğe girdi, ayırga birliği tuşa getirdi. Taviz ödünleşmiş teşhisle tanı, güzelim kanaat olur mu kanı? Düşün, fikir demek, aç bak sözlüğü, dilimde ne atkı kalır ne çözgü. Tabiat ne hoştu bir doğa çıktı, bilisizler dili gömüte tıktı. Ilgımda var mıdır serap ahengi, örneğin varsılda zenginin dengi. Hatıra yerine anı dediler, mısra dizeleşmiş ne halt yediler. Öykü de hikaye demekmiş meğer, öykünen dörütmen ödüle değer. Gerçek şu, çok kıya işlendi dilde, köprüler yıkıldı berbat şekilde. Türkçem dinamitle yakıp yıkılmış, kabile lisanı yapıp çıkılmış, nesibi sahipler çıktı meydane, gam yeme düzelir bu dane dane. Evet aziz dostlar, Türkçemiz saldırı halinde. Bu şiirde şair çok manidar bir şekilde bunlardan muhteşem misaller, örnekler vermektedir. Fakat hala Türkçemizin bazı kelimelerini yok etme peşinde bazıları. Cevap varken illa yanıtı sokma peşindeler. Hatıra varken anı deme peşindeler. Elbette bunlar da vardır belki bizim kullandığımız yerde ama fakat anı kullanılsın, hatıra kullanılmasın istemekteler. Bir dil değişik ülkelerden, değişik milletlerden, değişik dillerden birçok kelimeler alır, cümleler alır ve bununla zenginleşir.
Osmanlı zamanında Osmanlıca demek sadece kendi Türkçemiz değil, Fars'tan, Arap dünyasından, Fransızcadan, İngilizceden ve birçok daha başka dillerden kelimelerin gelmesiyle zenginleşmiştir, zenginleşmektedir ve zenginleşecektir. Sadece Türkçe böyle değildir. İngilizce de böyledir, Rusça da böyledir, Arapça da böyledir. Diğer dillerden buraya katkı sağlanır. Fakat bunu anlamayanlar işte bu Arapçadır diye Arap kökenli kelimeleri atma derdindeler veyahut da Fransızca kelimeleri Türkçeden atma derdindeler. Halbuki artık tren, televizyon, cevap bizimle bir olmuştur ve herkes bunu anlamaktadır. Bunu çıkartmanın manası yoktur. Bu artık bir manada biz öz Türkçe yapacağız demek, Türkçeyi kolsuz kanatsız bırakmak demek. Onun için lütfen Türkçemize sahip çıkalım, Türkçemiz ile gurur duyalım, Türkçemizle iftihar edelim ve Türkçemizin bize yettiğini ve gün geçtikçe daha da genişlediğini, geliştiğini kabul edelim. Allah'a emanet olun aziz dostlar. En güzel günler, en huzurlu ve bereketli günler sizlerin olsun. Her gününüz bir öncekisinden daha iyi olsun. Lütfen beğeni butonuna basmayı unutmayınız. Abone olursanız sevinirim. Yorumlarda ne tür videolar istediğinizi veyahut da okumuş olduğumuz şiirlerle, yapmış olduğumuz haberlerle ilgili veyahut da kısa menkıbelerle ilgili yorumlarda bulunursanız ayrıyeten bizi de sevindirmiş olursunuz. Sizin bu yorumlarınız, beğenileriniz bizim için aşk olacaktır, şevk olacaktır. Şimdiden sizlere teşekkür ediyor ve Allah'a emanet ediyorum aziz dostlarım.